Evet arkadaşlar, ismail Kaya Minecraft'ta bu sefer hiç görünmemiş bir şey gördüm. Ee, onu size paylaşmak istedim. Bu yüzden e, videoyu çektim. E, düz map açmıştım. Burası düz map. Sonra yukarı çıktığımda Minecraft'ta böyle bir yer olduğunu gördüm. Ve ilk defa görüyorum böyle bir yeri. Ve burası bildiğin deniz arkadaşlar. Bildiğiniz deniz. Aslında bu bölümde Minecraft totem yapmayı gösterecektim. E, Herobrine totem yapmayı gösterecektim. Ama denk geldi, böyle bir şey gösterdim. Yani videonun adını gördüğünüz gibi Herobrine totem yazmayacağım tabii ki de bildiğiniz gibi. Her yer sularla basılı. Ben bunu anlamam, anlamadım. Ve size çok daha değişik bir şey daha göstereceğim. Şu an Game Mode'da geziyordum biraz. Tabii bu normal oynadığım yerlerde değil. Ve Minecraft'taki suların herkes nereye gittiğini hep biliyordu. Mesela düz maplerde sular nereye gidiyor diye. Şuraya hemen girelim mesela. Ee, üçlük. Buralara baktım. Burayı herkes biliyordur. Minecraft oyuna başlamadıysanız eğer burayı biliyorsunuzdur. Chest var burada. Demir şeylerinizi alırsınız. Tabii e, bir nokta bir nokta bir, bir nokta sıfır nokta sıfır serverlarında yok bu. Köylerde iyi şeyler biliyorum zaten. Evet arkadaşlar, burası normal bir yer. Burada ormanlık var. İnanamıyorum evet arkadaşlar. Burada orman olmamız gerekiyor. Map düz map arkadaşlar. Yalan söyle yalan söylemiyorum. Map düz map arkadaşlar. Ve Minecraft'ta şu an ilk defa görülen bir şey bu. Yani map'in düz map olup, e, map'in bir üst map olup, map'in bir üst map olup, o map'in üst map'inde de ağaçlık yerler, denizler. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi inanamayacaksınız. Düz map'i böyle kanıtlayabilirim size. Hani siz yaptığınız deseniz inanamazsınız. Ben bu kadar madeni, ben bu rayları nasıl yapabilirim? Ve arkadaşlar e, maden yapanlar biliyordur. Büyük ihtimalle herkes yapıyordur. Bunlar dağların içi arkadaşlar. Dağlarda tanıdığınız yerler evet arkadaşlar. Bu map'ten yani bir harita map'i gibi bir şey oldu arkadaşlar. Şu an ben Minecraft'ta düz map'te maden olmadığını biliyordum. Maden diye bir şey yoktu yani. Dalga mı geçiyorlar, maden mi olacak mı yani. Dalga mı geçiyoruz diyorsunuzdur bana. Herkes büyük ihtimalle herkes dalga geçiyor, bu dalga geçiyor diyor ama öyle bir şey yok arkadaşlar. Raylarımız da yüklendi. Şöyle bakalım. Rayımız yüklendi derken şey gösterdim. Ve arkadaşlar ben deminden buldum bu olayı ve şu an hala şaşkınlıkla bakıyorum arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz siz de beğenebilirsiniz yani. Benim bunu yapma olasılığım yok. Belki de e, map'i düzleştirirken e, oyunda hata alıyor. Ve bu hata sebebiyle de map düzleştirilmiyor. Map'in e, map'in bir dakika, burada lava kaldık.
Map'in yarısı böyle kalıyor işte.
Ekmeği pişirirken aklımdan geçiyor. Benim de bir mesela ekmeğim var.
Evet, gitmiyor arkadaşlar.
Zaman ben paylaşıyorum.
Lag'a takılı kaldık. Evet arkadaşlar.
Benim çok rahatsızlanıştan da var.
Daha gidebiliyormuş. Daha gidebiliyoruz.
Özellikle mesela kas ağrılarımız,
Ve arkadaşlar burası bildiğin bizim şeyimiz değil mi arkadaşlar? Minecraft oynuyoruz.
nedir?
Minecraft'ta her zaman düz map'te böyle olur arkadaşlar.
Bu ekmeği yaptığına başladı.
Düz map'te gelirsin işte arkadaş böyle olur.
Bu.
Katman kayasıdır ya. Bir çok gösteremiyorum şurada dersiniz.
Yağ var mesela.
Ama katman kayası ne katman kayası?
Ne var?
Hikaye mi okuyorsun kardeşim?
Kasları ne yapıyor?
Evet arkadaşlar.
Güçlendiriyor.
Ben bunu hayatımda ilk defa görüyorum.
Sağlıyor.
Sizin de beğeneceğinizi umuyorum. Lütfen beğeniniz.
Ondan sonra yanına soğan koyduk, salata koyduk.
Yani map'in map düz map arkadaşlar.
Soğan
Şu ilerlerde köy olacaktı. Burada slime var. Buradan diamondları görebiliyoruz.
da var.
Belki de yani zümrütleri görebileceğiz.
Zaten bizim de ihtiyacımız var biliyorsunuz.
Ve e, şöyle bir şey aklıma geldi arkadaşlar.
Soğan maden koyduk, antioksidan açısından da önemli.
Minecraft oynarken e, düz map açmaktan korkmayın artık.
Bizim şöyle
E, bir nokta altı nokta dört oynuyorum şu an. yedi nokta ikide de olması gerekiyor böyle şeyler. Ve ya lag'dan dolayı oldu. Ya da Minecraft'ın işte Minecraft'ın Minecraft'ın gizli şeyleri bunlar diyebiliriz arkadaşlar.
potasyum var. Yumurta yani
Bana ilk defa yani video izliyorsunuz, şahit oluyorsunuz. Büyük ihtimalle. Bakın arkadaşlar.
şekeriniz varsa, ondan sonra enerji varsa, hafıza
Yani benim bunu yapmam imkansız çünkü düz map açıp şunu yaptım desem yine ray ve arkadaşlar lav.
kaybı yaşıyorsanız, e, çalışması için
Demirler ayarlanmış, çakıllar ayarlanmış ve ben böyle bir düzlüş yapamam ve ben buraya çıktığımda okyanusları görüp köyü göremem. Bu imkansız bir şey arkadaşlar. Ben de şaşkınlıktan ölüyorum arkadaşlar. Ee, Minecraft'ta köyleri tanıttığım videoyu izlemişsinizdir büyük ihtimalle. İzlemeyenler için umuyorum. Ya, e, o videomda bu map'te çektim arkadaşlar. Bir dakika meşale alalım hemen arkadaşlar. Biraz uzun sürüyor video ama oldu. Heh.
Reyhan kokabilir. Ondan
Evet arkadaşlar ve ödüm kopuyor bildiğin.
güzel. Yani tamam zaten.
Evet arkadaşlar. Ee,
E, sizler de zaten artık biliyorsunuz. Bunları çok paylaşıyorum.
buradan yuva yumurta çıkıyor arkadaşlar.
Daha da oldu belki.
Yani ilk defa görenler beğensin arkadaşlar. İlk defa görmeyenler de beğensin. Yani beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, sonra size daha değişik şeyler göstereceğim. Maden arkadaşlar. Ha, maden olması güzel. Peki iki elmas, üç ekmek. Ne bırakabilir arkadaşlar? Biliyorsunuzdur büyük ihtimalle e, modsuzlarda Herobrine yok. Ama ben şu gördüklerimle yani bu sandıklar ve chestlerle oyun yapabildiğim şeyler olabilir. Minecraft'ta çok malzeme, çok çok fazla şöyle şeyler var işte böyle yerler falan var. Ama hangi birisi güzel güzel raylar döşer, yerleri belirlemiş, Evet arkadaşlar, ben bundan normal modlarda da yaşadım. Evet arkadaşlar, tren istasyonu, üstü tren istasyonu, altı tren istasyonu. Yani Herobrine'ın e, Minecraft'lara girmiş olabilir. Yani Minecraft'ta gizli dosyalar yani bilmeyenler için söylüyorum. Minecraft'ta gizli bir dosya olarak yükleniyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar Minecraft'ta bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. Su dökülmüyor arkadaşlar. Dökülüyor mu? Evet arkadaşlar. E, aha, düz maplere deniz getiriyorum. Burada kaldım. Düz maplerden deniz akıyor falan. Evet arkadaşlar. Ee, hemen şuraya bakıyorum bir dakika. Geri döndüm arkadaşlar. Bir dakika, ben onu durdurmamış mıydım? Ne oldu öyle? He evet arkadaşlar. Ee, şu an inanamadığınızı herkes biliyor arkadaşlar. Ee,
Zangır zangır titriyorum şu an. Bakar mısınız?
evet arkadaşlar, ben hala inanamıyorum. Yani inanmıyorum diyebilecek kadar inanamıyorum. <laughs> Biraz affedersiniz arkadaşlar. Şimdi benim aradığım köy arkadaşlar. Bu köyü bilen vardır aranızda arkadaşlar. Ee, video çektiğim köy, hatta video çektikten sonra sinirlendim, mahvettim köyü. Adam buraya bakıyor. Adam buraya bakıyor. Normal map buraya bakıyor, düz map. E, mapler arasında şöyle bir tahminim var. E, normal bir map olup normal bir map, düz map. Bir normal map'in düz kısmı, bir de normal taş, ta, taşlı kısmı olabilir. E, şey map dediğimizde yani düz map dediğimizde bizim map'in belirli olan e, düz yerlerini gönderebiliyor. Evet arkadaşlar, hatta ya da şöyle bir şey olabilir. Ben tam şey yapıyorum. Altınlara bak, altınlara. Beni al diye parlıyorlar. Map'in sonuna geldik de olabilir yani. Ben hala inanamıyorum arkadaşlar. Ee, bu videoyu çekmeden birkaç dakika önce buldum bu olayı. Ve arkadaşlar yani ve evet arkadaşlar, orada gördüğünüz şeye inanamadınız. Hemen göstereyim onu da. Ben inanmadım yani, siz inanmışsınızdır belki ama e, belki görenleriniz vardır. Ben size hiç görmeyen diye bir şey yok dedim ama dedim yani. Minecraft'ta ilk defa görünüyor bu olay. Yani bunu bulma olasılığınız yüzde sıfır virgül sıfır virgül sıfır. Daha böyle olasılık yapabilirim. Ee, bir dakika. Şey bir dakika. Olasılıklarımızı lütfen. Bir dakika. E, devam devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, burada maden bir şey yok muydu ya? Ben o zaman yolumu hemen kendimi kaybetmeden eve gideyim. Eve gitmek istiyorum. Eve gitmek istiyorum. Eve gitmek istiyorum. Bir dakika. Map'i kaybettim. Eğer map'i kaybedersem çıldırırım. Adını değiştireceğim. Adına şey yazacağım. Gizemli. Gizemli map yazacağım. Bu diamond e, demir.
Evet arkadaşlar. İnanamıyorsunuz. Bence bu. Ve evet arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar geri geldim. Ee,
Biliyorsunuz hani onların e, kuzuları vardı.
bir olayı vardı. Evet, devam ediyormuş video.
İşte bebekler, ondan sonra yine fındık ısıtırlar, kuru yemişleri falan.
Ve map var arkadaşlar. Şurası. Ve bu, e, e, dümdüz map.
Şimdi burada değil.
Burası normal taş map.
Şey olacak. Ben merak
Evet arkadaşlar hala inanamıyorum ama videomuzu çok uzun tuttuk. Ee, bize teşekkür ederim. Beğenmeyi unutmayın.